Merhaba arkadaşlar. L G S tercih sonuçları yarın itibariyle saat kaçta açıklanacak? Yarın büyük gün L G S öğrencilerimiz için ayrıntılarıyla aktaracağım. Hemen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız da hemen videomuza geçelim. Bu arada abone olanlara şunu söyleyeyim ki tercih sonuçları açıklandığında haberiniz olur. Abone olanlara bildirim geliyor. Şimdi tercih sonuçları yarın açıklanacak. Pazartesi günü yirmi iki Temmuz. Peki saat kaçta açıklanacak? Arkadaşlar sabah saatlerinden itibaren tercih sonuçlarının açıklanmasını bekleyin. Yani sabah sekizden itibaren tercih sonuçları her an açıklanabilir. M E B genelde bu şekilde yapıyor diyebiliriz. Yani erken açıklıyor ki sitede yoğunluk olmasın, sitede çökme olmasın. O saatte uyanık arkadaşlarımız baksın, uyanmayanlar da geç uyananlar sonra baksın. Yani bir yoğunluk yaşanmasın diye M E B erken açıklıyor arkadaşlar. Genelde bu tarz sonuçları veya işte e, sınav e, sonuçlarını. Dediğim gibi tercih sonuçlarınız yarın itibariyle açıklanıyor. Şimdi tercih sonuçları açıklandıktan sonra ne yapmanız gerekecek? Hangi liseye e, kaydınızı nasıl yaptıracaksınız vesaire, bunların hepsini sizlere teker teker ben anlatmış olacağım kanalımızda. O nedenle yanlış bir şekilde hareket etmemeniz için bizleri takipte kalın ve bundan sonraki L G S videolarımızı izlemeye devam edin. Bununla birlikte şimdi şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar e, L G S'ye giren ve liseye geçen öğrencilerimiz için burs, yani e, burs veren kurumlarımız var vesaire, bunları da sizlere aktaracağım. E, araştırmalarımıza başladık. Araştırmalarımızı tam anlamıyla yapalım. E, listemizi oluşturalım. Ondan sonra sizlere burs veren kurumları ve bunlara nasıl başvuracağınızı vesaire aktaracağım. O nedenle bunlar da çok önemli. Yani burs almak istiyorsanız, e, devletten almıyorsanız e, herhangi bir kurumdan da alabilirsiniz. Şansınızı deneyebilirsiniz. Aktaracağım. Takipte kalın. Görüşmek üzere.